Berksan ikiye ayrılır. Hareketli Berksan ve slow Berksan. Hareketli Berksan ritmi duyduğu an üstüne atleti geçiriverir.
Çilek dudaklarına yapışıp kalacağım. Gözlerinden kalbine akacağım. Yanağın gamze olsa, gözlerin yıldız olsa, kucağına gül dolsa, bay bay kuzum gidiyorum.
Slow Berksansa müzik biraz yavaşladığı an kendini kaşkola, bereye, gocuğa emanet eder.
Yaralandım kanatlarından, yükseklerden düşüyorum. Yastıklara kokunu sıkma.
Peki Berksan'ın amacı ne? Bu kritik soruya makina kafa cevap buldu. Berksan gizli mesajlarla halk sağlığını koruyor.
Göz göre göre ateşe yürüyorum.
Örneğin Aşka Mahkum şarkısına çektiği klibe bakalım. Klipte Berksan kaza yapmış birini canlandırıyor. Ancak sürekli ayna detayları gösteriliyor. Yani klip aynalara bakmadan şerit değiştirmeyin. Bakın ben değiştirdim belamı buldum mesajı veriyor.
Aşk hak etmeyenlere, gül dili dikenlere, can çekip gidenlere mahkum.
Berksan diş sağlığına da çok önem veriyor. Neredeyse tüm kliplerinde Berksan'ın ultra beyaz dişleri gözüküyor.
Unuttum dünlerimi, kuruttum güllerini, çaresiz bitişlere.
Hatta Berksan dişleri gözüksün diye normalde ağzını o kadar açmadan söyleyebileceği kelimeleri bile bozacı gibi bağırarak söylüyor.
İlk gün aşıkları gibi titreye titreye öpüşelim mi?
Bazı kliplerinde Berksan'ın dişleri öyle beyaz ki sonsuz beyaz fon ve üstündeki tişört bile griymiş gibi gözüküyor.
Delirdin mi, şaşırdın mı? Keçileri kaçırdın mı? Aşka yalan karışır mı? Yazık yavrum, yakışır mı? Zaafım var sana, susuyorum.
Yani Berksan dişlerinizi temiz, gönlünüzü ferah tutun mesajı veriyor.
Ah, bile bile yine yanıyorum.
Kurbanlık alırken neden önce dişlere bakılması gerektiğine de Berksan bu şekilde en doğru cevabı veriyor. Peki Berksan neden slow şarkılarda kaşkol, bere ve gocuktan şaşmıyor? Cevabı Ölüyorum şarkısının başındaki gizli mesajda yatıyor.
Hiç iyi değilim bu ara.
Hiç iyi değilim diyor Berksan. Yani mesaj şu: eğer üstünüze atkınızı, montunuzu almazsanız hasta olursunuz. Kendinizi iyi hissetmezsiniz.
İsyana.
Bir Şeyler Oluyor klibi de en çok gizli mesaj dolu Berksan kliplerinden biri. Kapalı yerde güneş gözlüğü, atkı ve bere takan Berksan, güneş girmeyen eve doktor girer. Önleminizi alın. Bakın ben kapalı ortamda bereyle gocukla dolaşıyorum diyor.
Bak kalbim yanıyor, Hadi öp, çok acıyor.
Makina Kafa ekibi olarak Berksan kliplerindeki gizli mesajların çoğunu çözdük. Ancak iki noktaya açıklık getiremedik. 1. Berksan neden hep bir delikten bakıyor?
Siz bitişlere, günahlar ateşlere mahkum. Tehlikeli kötü fikirlerin başka bir bahar ara.
2. Berksan araba kazası yaptığı Aşka Mahkum klibinde camdaki o düzgün deliği açmayı nasıl başardı? Berksan'ın kafası elmas kaplama mı?